Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Merkez Bankası günlerdir devam eden bekleyişe son verdi. Para Politikası Kurulu toplandı ve yüzde on beşe, bir önceki ay yüzde on beşe çıkarılmış olan politika faizini yüzde on yedi buçuğa çıkardı. Şimdi bu bir yandan baktığınızda hani Erdoğan'ın ben burada durdukça faizler artmayacak politikasının değiştiğini, onun devam ettiğini gösteriyor. Fakat piyasanın beklentilerinin de altında kaldı bu. Nereden biliyorsun Murat Yetkin? Şuradan biliyorum. Merkez Bankası'nın her ay yaptığı e, piyasa katılımcıları anketi var. Beklentileri ölçüyorlar. O beklentilerde birkaç gün önce vermiştik e, haberlerde, sizlerle paylaşmıştım. yüzde on dokuz küsur çıkıyordu beklenti. Yani piyasadaki oyuncular, e, işte bankalar, ne bileyim fon yöneticileri filan yüzde on dokuza çıkar diye bekliyorlardı. Hatta bugün e, sabah saatlerinde bazıları sosyal medyada işte yüzde yirmi olacak ama bu da yetmez filan e, türünden yayınlar yapmışlardı. yüzde on yedi buçuk oldu. Ona tepkilere geleceğim. Ama ondan önce dün akşamdan kalma önemli bir haberi vereceğiz. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri ile, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan oradaydı. Birleşik Arap Emirlikleri ile elli bir milyar dolara yakın bir anlaşma paketi imzalandığı duyuruldu. elli milyar yedi yüz milyon dolar. Şimdi buna baktığımız zaman e, bayağı küs, yani küsurat mesela elli demiyor, elli bir demiyor, elli nokta yedi diyor. Demek ki bayağı bir şey var. Hani ince hesap var. Ama hangi sektöre ne kadar e, yatırılacak, ne alınacak, ne satılacak bu e, açıklanmıyor. Sadece hangi alanlarda anlaşma imzalandığı var. Önemli bir şey. Önemsiz göstermiyorum. Asla önemli bir şey. yüzde elli nokta yedi milyar dolarlık bir yatırım paketi, yatırım paketinden söz ediliyor çünkü. Önemlidir. Önemlidir. Beklentiler bunun yarısı kadardı çünkü. Daha önce hükümet kaynakları yabancı batılı basın organlarına yirmi beş milyar dolarlık bir gelirden söz ediyorlardı. Tabii bu elli elli bir diyelim, elli bir milyar dolarlık gelirden söz edemiyoruz. elli bir milyar dolarlık yatırım sözünden söz ediyoruz. Hangi alanlarda? Efendim enerji var, işte petrol var, e, yatırım ofisiyle bir anlaşma var. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile, Yatırım Ofisi biliyorsunuz Türkiye Varlık Fonu'yla da bağlantılı. Varlık Fonu'ndan dolayısıyla hangi e, Türkiye'nin hangi değerlerinin, varlıklarının e, varlıklarından hisse satışı söz konusu olacak diye e, düşünüyor insan. BOTAŞ yok demişti Cumhurbaşkanı. E, Neyle ilgileniyor? Özellikle hem Birleşik Arap Emirlikleri hem Katar. Daha önce de Suudi Arabistan ve Katar'daydı Cumhurbaşkanı, hatırlayacaksınız. Telekomünikasyonla ilgileniyorlar, Turkcell ve Telekom'la. Şimdi burada ciddi bir pazarlık dönüyor belli ki. Hani e, pazarlık derken hani kulağıma gelen şeyleri e, sizlerle paylaşıyorum. Yani e, Türkiye bunlardan örneğin işte Turkcell'e dört milyar dolarlık bir e, değer biçiyor. Oysa e, işte Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinin bir buçuk milyar dolar gibi bir değer biçtiği anlaşılıyor. Bir de şunu istiyorlar. Ta daha önce bu Katarlılar için de söz konusu olmuştu. Katarlılar işte Türk Telekom, Turkcell bunları almak istediğinde diyorlar ki arkadaş biz bunları alacaksak yönetim kurullarını biz belirleriz. Başına kim gelecek? Yönetimde kim yer alacak? Biz belirleriz çünkü parasını veren düdüğünü çalar. Ha şeyde tabii e, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetimi de diyor ki ya öyle olmaz, bizden de bir adamlar olsun orada filan, bakalım ne olacak? Bunlar daha çok afaki. Savunma sanayi alanında var, tarım alanında var. E, işbirliği şeyleri ve anlaşmaları ve e, ilginç bir şey, o arada suçluların iadesi anlaşması da imzalanmış. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri ile suçluların iadesi anlaşması imzalandı deyince benim de sizin de başkasının da aklına bir tek isim geliyor: Sedat Peker. Sedat Peker'in durumu ne olacak? Hatırlayacaksınız, son işte iki sene öncesinden itibaren Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti ve bir altı yedi ay boyunca Türkiye'yi hakikaten sarsan açıklamalar yapmıştı, iddialar ortaya atmıştı. Onun başında daha diyorduk ki özellikle gençlere, <laughs> ya gençler tamam bunlar çok önemli iddialar, araştırılması, soruşturulması gerekir ama sonuçta bunları ortaya atan da bir suç örgütü lideridir. Yani dikkatle yaklaşılması lazım. Peki bunu kim saptayacaktı? Biz mi saptayacaktık? Ya da dinleyen, etkisi altında kalan gençler mi ya da siyasetçiler mi? Hayır, savcıların göreviydi. Savcılar bu iddiaların üzerine gitmeli, hala gitmeli. Eğer suçluların iadesi çerçevesinde Sedat Peker Türkiye'ye verilse de verilmese de gitmeli. Ortada iddialar var, isimler dolaşıyor. Ama e, Birleşik Arap Emirlikleri ile bu kadar geniş kapsamlı bir ekonomik paket imzalanırken e, suçluların iadesi anlaşmasının da Sedat Peker hemen aklımıza geldi. Onun da imzalanması e, ilgi çekici. Burada tabii Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Hakan Fidan'ın rolü e, ilginç. Çünkü Suudi Arabistan'la da, Birleşik Arap Emirlikleri ile de, hatta Libya'yla da e, ilişkilerin, Mısır'la da ilişkilerin düzeltilmesi adımları hep Hakan Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı olduğu dönemde atıldı. Yani diplomatik ilişkiler kopmuşken Hakan Fidan'ın ve MİT'in gayretiyle bu diplomatik adımlar başlamıştı. Dışişleri daha sonra gelmişti. Şimdi Hakan Fidan Dışişleri'nin başında. Dolayısıyla böyle ilginç bir ayrıntı da var.
Bu şeyi, yani Merkez Bankası'nın faiz artırımı ve ona tepkilerin arasına niye bunu koydum? Birincisi hakikaten önemli bir şey. Yani keşke bu anlaşmalar olsa, anlaşmalar somutlaşsa filan. Yani bugün sosyal medyada bazı iktisatçılar şeyi hatırlatmış işte. iki bin on altıda da Katar'la anlaşma imzalanacaktı. on beş milyar dolar çok kısa sürede gelecekti. Onun gibi olmasın filan diyorlar. Ee, tabii insanın aklına geliyor bu tür geçmişteki e, örnekler. Bir de bu e, konu tabii Birleşik Arap Emirlikleri Anlaşması demeden e, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faizi e, beklentinin altında, piyasa oyuncularının beklentisinin altında yüzde on beşten yüzde on yedi buçuğa çıkarmasının e, kararında da adı anılmadan geçiyor. Nasıl geçiyor? Şöyle geçiyor. E, şimdi neden on yedi buçuk belirledik diye izah ederken hem olumlu hem olumsuz yanlarından söz etmişler ortamın. Olumsuz yanları çok açık. Ee, enflasyon yükselmeye devam ediyor diyor e, Merkez Bankası. E, yurt içi talepteki güçlü seyir, ücret, kur kaynaklı maliyet yönlü baskılar ve şu da ilginç ayrıntı, yani Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun bundan bahsetmesi ilginç. Diyor ki bu unsurlara ek olarak vergi düzenlemeleri ve fiyatlama davranışlarındaki bozulmalar, yani fiyatlar artı, artı, artmasının demek istiyor. Enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapacağını öngörüyoruz diyor. Yani e, bu durumda bunu öngörüyorsan niye o zaman faizi ona göre yükseltmiyorsun filan, onlar ayrı konuşma. Ama bir de olumlu yanlar var diyor. O yüzden biraz düşük tuttuk anlamına geliyor. İşte burada Birleşik Arap Emirlikleri ile daha önce Suudi Arabistan ve Katar'la imzalanan anlaşmalar kastediliyor. Diyor ki doğrudan yabancı yatırımlar, dış finansman koşullarındaki belirgin iyileşme, hani oradan para gelecek. Rezervlerde süregelen artış, Mehmet Şimşek açıklamıştı ya döviz rezervlerimiz artmaya başladı tekrar diye. Ve turizm gelirlerinin desteğiyle cari işlemler hesabındaki dengeleme, dengelenme fiyat istikrarına katkıda bulunacaktır. Diyor ki yani biz özet, ben size özetliyorum dilim döndüğünce şimdi. Ee, diyor ki ya bak para gelmeye başladı, paranın kokusu gelmeye başladı. Dolayısıyla biz bunu da enflasyonu dengeleyici bir şekilde kullanacağız diyor. Fakat hani bir tek <laughs> işte Birleşik Arap Emirlikleri anlaşmalar yazılmamış yani. Yoksa kastedilen e, belli ki e, odur. Dolayısıyla ha, bir ayrıntı daha var burada. Diyor ki e, biz bu on yedi buçukluk kararı alırken diyor bunu <clears throat> orta vadede yüzde beş hedefine, enflasyonun yüzde beş hedefine ulaştırmasını da düşünüyoruz diyor. Özür dilerim, bir yudum alacağım.
Düşünüyoruz diyor. Ya yüzde beş diyor hala ama bakın arkadaşlar, bir önceki yirmi iki Haziran'daki toplantıda Para Politikası Kurulu faizleri yirmi yedi ay aradan sonra yüzde sekiz buçuktan yüzde on beşe çıkarırken ne demişti? Gerekçeli kararı daha sonra yayınlanmıştı. Hatırlayacaksınız, aktarmıştım size. Ne demişti? Ya bu yüzde beş enflasyon hedeflemesi gerçekleştirilebilir değil, hayaliymiş dediler. iki bin on sekizden beri hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem o zamanki ilk Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak damadı, daha sonra Nebati falan hep bu yüzde beş dediler. <clears throat> Sonra Para Politikası Kurulu, aynı Para Politikası Kurulu, başkan değişti sadece. Ya bu çok gerçekçi değilmiş dedi. Şimdi tekrar yüzde beş diyorlar. Şimdi bunu tabii vurgulamışlar. Örneğin Mahfi Eğilmez, İktisatçı, e, sosyal medya hesabında dedi ki ya enflasyon hedefi yokken ortada neye göre acaba bu yüzde on yedi buçuğu belirlediniz? Tabii Mahfi Eğilmez e, daha nazik konuşuyor. E, dış yatırımcı, önemli bir dış yatırımcı, yani daha doğrusu Türkiye'ye yönelik bu hedge fund denilen e, işte riskli fonları yöneten, yıllarca Türkiye üzerinde çalışmış bir Piccoli diye bir şey var, piyasa oyuncusu var. O şeyde diyor ki sosyal medya hesabında, bu yayına hazırlanırken çalıştım biraz dersimi. Diyor ki arkadaş, sizin bu vergi zamlarıyla gelen akaryakıt fiyatlarındaki artış önümüzdeki iki üç ay içinde sadece o artış faizler üzerinde yüzde iki ek etki, olumsuz etki yaratacakken nasıl siz iki buçuğa yükseltir, ondan sonra da biz ortodoks politikalara döneriz diyorsunuz. Şaka mı yapıyorsunuz diye sormuş. Aynen öyle. Yani şaka mı yapıyorsunuz diye sormuş Twitter hesabında bu şekilde. Tepkiler böyle. Tepkiler böyle. Uğur Gürses yine iktisatçı Uğur Gürses de e, diyor ki yine Twitter hesabında ya bu şey olur olmaz tekrar dolara hücum başladı. E, millet alıyor fakat fiyatları e, artırmamak için, yirmi yedinin çok üstüne çıkarmamak için e, satış başladı diyor. Halbuki satışın başladığını söylemiyorlar. Satış başladı iddiasında e, eski tas eski hamam diyor. Yani yine aynı usul e, satışlar devam ediyor diyor. E, arkadaşlar bu tartışma e, hani su kaldıracak, daha çok devam edecek belli. Bir yandan hani bir iyi haberler var. İşte elli bir milyar dolara yakın bir çerçeve anlaşma, anlaşmalar imzalanıyor. Hangi sektörde ne kadar onun dökümü henüz yok elimizde. Gelince bakacağız ama önemli bir anlaşma. Diğer taraftan günlerdir merak edilen Merkez Bankası'nın faiz oranı artırıldı. Piyasa beklentilerinin altında kaldı. Ee, bakalım buna şey ne tepki verecek? Yani e, yarın sabah onu anlayacağız. İşte E, döviz ne tepki verecek? Nasıl olacak? Ne kadar yatırım gelecek Türkiye'ye? Bütün bunları izleyeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.